Son altı yılını inancı nedeniyle gözaltında geçiren Eritre Ortodoks Kilisesi'nin lideri Abune Antonios doksan dört yaşında hayatını kaybetti.
Halkına dini baskı uygulayan Doğu Afrika'da bir ülke olan Eritre, Hristiyanlar için dünyanın en zor ülkelerinden biri olarak kabul ediliyor. Son altı yılını inancı nedeniyle gözaltında geçiren Eritre Ortodoks Kilisesi'nin lideri Abuna Antonios, doksan dört yaşında hayatını kaybetti. Patrik Abuna Antonios, rahiplerin tutuklanmasını protesto etmesi ve hükümetin binlerce kilise üyesini aforoz etmesi talebini reddetmesi nedeniyle iki bin altı yılında gözaltına alındı. Hükümet baskıları karşısında cesareti nedeniyle yıllarca esaret altında yaşadı. Yetkililer Patrik Antonios'u yıllar içinde farklı yerde gözaltında tuttu ve ailesiyle veya diğer kilise yetkilileriyle iletişim kurmasını engelledi. Yetkililer Patrik'in iki bin on yedide Asmara'da görünmesine izin verdi ancak kamuoyuna veya Hristiyanlara açıklama yapmasına izin verilmedi. Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu yıllarca Patrik Antonios'un serbest bırakılmasını savundu ve tutukluluğu hakkında farkındalık yarattı. Komisyon üyesi James Carr, Patrik Antonios'un davasıyla özel olarak ilgilendi. Vefatı nedeniyle üzgün olan Carr, Eritre hükümetinin dini lidere yönelik kötü muameleden sorumlu tutulması çağrısında bulundu. Eritre hükümeti inanç özgürlüğünü yok sayıyor. Düşünce mahkumlarının zaman zaman serbest bırakıldığı ülkede Hristiyanlar çok zor koşullarla yüzleşiyor. Esir kamplarından kurtulanlar yaşadıkları korkunç zulümleri bildirdi. A B D Uluslararası Din Özgürlüğü Komisyonu iki bin yirmi bir raporunda Eritre'yi inanç özgürlüğünü ciddi şekilde ihlal etmesi nedeniyle özel endişe ülkesi olarak listeledi.